Of ulan of. Saatler mi durdu? Zaman geçmek bilmiyor arkadaş. Gecelerde sensiz beyhude. Ne yapsak yok, ne etsek boş. Konu hep sensin. Yok artık başka bir konu. Konu hep aynı. Bilemiyorum, var mıdır bir çıkış yolu? Olmuyor işte arkadaş. Olmuyor. Evet, senin yokluğun tartışılmaz bir sancı. Senin yokluğun tartışılmaz bir sancı. Soluk soluğa bir yaşam mücadelesiydi bizimkisi. Elbette seni de yıprattı, beni de. Sonunda yollarımızı ayırdı bu deli yolculuk. Sen bana inanmadın da, ellerime inandın be deli kadın. Ben sana kalbimi teslim ettim de, sen zehre mi bandın? Zehirli bir ok oldun da, aşka nefret mi saldın? Yok babam yok. Bak yine ayarlarım bozuldu. Sanki yörüngeden fırlamış meteor gibiyim. Yumruklamadığım duvar, çatmadığım herif kalmadı. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Artık ben senin hayalinin esiriyim. Sokakta başıboş serseriyim. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden. Evet, senin yokluğun tartışılmaz bir sancı. Tevatürdü senden gelen o acı haber. Bak, selalar yankılanıyor göklerde. Aşkımızı öldürdün sen. Ben şimdi perişanım. Seni unutmak mümkün mü söyle? Mümkün mü? Hayır. Hayır. O kadar işlemişsin ki işime. Arı gibisin. Zarı üstünde bal gibisin. Petek gibisin. Söyle, seni unutmak mümkün mü acaba? Mümkün mü söyle?
Yok lan. Daha durabilir miyim ben buralarda? Başımı alır, çeker giderim. Hazırım hazırsa kılayım şuracıkta iki rekat salatı sefer. Ne yapalım, Mevlam böyle yazmış, gönlüm hep sabır çeker. Ne yapalım, Mevlam böyle yazmış, gönlüm hep sabır çeker. Hep. Evet, senin yokluğun tartışılmaz bir sancı. Senin yokluğun tartışılmaz bir sancı.